Ve şimdi ise hemen Süper Lig'de eğer 4 büyük takımları çalıştırıyorsanız sağ kanat önerisinde bulunacağım. Jonathan Ikone, o da gerçekten çok iyi bir profile sahip bir oyuncu. 16 hız, 16 hızlanma, 16 çeviklik, 16 dribling ve 15 tekniği olan gayet iyi bir oyuncu. Eğer ki 4 büyükleri çalıştırıyorsanız 4.4 milyon ile 13 milyon euro arası değişen bir piyasa değeri var ama sağ kanatta sol ayaklı olarak size çok iyi katkılar verecektir Jonathan Ikone. Hemen Anadolu Kulübü'nü çalıştırıyorsanız Bernard Tekpete'yi öneriyorum. Çünkü 17 hız, 17 hızlanması olan, 17 dengesi olan, 15 çevikliği olan, 13 driplingi olan gayet iyi bir kanat oyuncusu kendisi. Sağda sağ kanat oyuncusu olarak, solda ise kanat forveti olarak oynatabilirsiniz Bernard Tekpete'yi. Onu da 1.3 milyon ile 3.9 milyon euro arası değişen bonservis bedeli karşısında kadronuza katabilirsiniz Bernard Tekpete'yi. Ve son olarak eğer ki PTT 1. Liginde bir takım çalıştırıyorsanız Jairo Torres'i kesinlikle tavsiye ederim. Onun da 16 hız, 16 hızlanma, 14 çevikliği olan, 13 driplingi, 15 ilk kontrolü, 15 özel yeteneği olan gayet yetenekli bir oyuncu Jairo Torres. Şu anda 23.4 yamasında boşta bir oyuncu ve eğer PTT 1. Ligi de kadronuza katarsanız, hatta Anadolu Kulübü'nde de kadronuza katarsanız çok çok verim alacaksınızdır Jairo Torres'ten.